Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Uzun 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 sıradan beri video gelmiyor. Nasıl bir şey oldu? Ben de onu anlamadım. Evet. Böyle dünyayı açtım. Köyün ortasında buldum kendimi. Minecraft unuttum. Bayağıdan beri oynamıyorum. Bir de bu neden bu kadar hızlı? Yani kontroller buradan değil, değil mi? Neyse. Etkinlikleri, düzeyleri, parlak, görünüm özelleştirme bu değil zaten. Oyun Türkçe arkadaşlar ve bu arada bir nokta on nokta ikide oynuyorum. Arkadaşlar siz o arkaya bakmayın. Yazıları göstermiyor göster. Neden bu kadar isteyin ya? Niye? Niye ne gerek var yani? Bu mu? Genişlik. Hani gari. Arkadaşlar geldim ve bulamadım. Değil mi? Neyse artık bununla idare edeceğiz. D. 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 Siz benim chest'imi mi yıktınız lan? Devam mı? Neden mi? Ha, koyun. Bir dakika arkadaşlar, yapıp geliyorum. Biraz daha yapabildim arkadaşlar. Evet, unutmadan söyleyeyim. Facebook ve Instagram bilgilerim aşağıda yer alacak. Videonun altında. Linkte, ama ben yine de söyleyeyim. <laughs> Evet. Ee, dur söyleyeceğim. Facebook bilgim Berk Yeşilyurt. Berk Yeşilyurt et hotmail nokta com. Instagram bilgim de berk nokta yeşilyurt. Buralardan bana ulaşabilirsiniz. Twitter hesabım yok. O yüzden ona girmedim. Evet, bu ağaç ne burada? Minecraft'ı unutmuşum ha. Bayağıdan beri oynamıyordum. Ama köyde çıktık. O da güzel bir şey. Çek, çekil lan. Bak taklacı çekiliyor. Sen anlamıyor. Niye anlamıyorsun? Aha, en sevdiğim ev. Ev, ev, ev. Yes. Arkadaşlar Minecraft P'de gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Hadi gir şu eve. Oo. Of. Of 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 of. Şunlara bak. Of.
Hadi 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 helal helal. Evet, şöyle bir şey yapalım. Chest'i de alalım arkadaşlar. Burada Survivor yani. Ay ne Survivor'ı lan? Allah'ım. Minecraft. Hayatta kalma. Survivor. Ya bu ne kadar hızlı dönüyor ya. Allah'ım. Kapı yok. What? What doesn't what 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 resmen ya. Ormandaki köy. Çok zekisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir on bir geldi bende. Ama giremiyorum. Bozukluk çıkartıyor. Bilmiyorum. Onu yapacağım mı? Hiç olmazsa internetten indireyim. Arkadaşlar oyun videoları daha çok gelmesini istiyorsanız C S G O gibi. Ya bir çık şuradan arkadaşım. Çık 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 çık. Heh, görmesinler ya her şeyi. Evet. Şimdi burayı da kırdık. Oh. Simetrik değil. Simetrik neden değil? Şimdi ben buradan hangi evi alsam? Hangi evi alayım la? Hangi evi alayım la? Adam ola. Adam ola. Aklını alırlar ha. Adam. Burası çok fazla yermiş. Ben tek kişilik istiyorum arkadaşım. Dur la, koyun bulalım bari. Sabah olmuşken koyun bulalım. Domuzken. <laughs> Hemen hadi hadi yavrum hadi. Yiyecek bulalım, yiyecek. Yiyecek bulalım. Yiyecek yiyecek. Mouse çok hızlı hareket ediyor arkadaşlar ya. Üf. Gel gel pis pis gel. Gel bakayım haram domuz gel. Gel gel. Gel. Gel pis pis pis. Evet, aferin sana. Aferin sana. Şuralarda bir yerlerde koyun olması gerekiyordu. On, iki, üç. Tamam, yataklık çıkmıştır. Lütfen. Oha, tek attım lan koyuna. Varsa. Hoppa. Şimdi gidelim bir tane yatak yapalım.
Yok. Aferin. Niye koymuyorsunuz ya her eve? Her eve niye koymuyorsunuz ya? Koyun ya köylüler. Siz çok çalışkansınız. Bir kıyak geçin ya. Bir kıyak yani. Buna bakmam gerekiyor. Ne yapıyorsunuz lan siz orada? Sümsükler ne yapıyorsunuz acaba? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne şeyler uğraşıyorsunuz ya? Bir ev verin dedik, çok oldu değil mi? Ayıp ayıp. Hiç misafirlik duygusu yok mu lan sizde? Bak sinirden seni öldürürüm ha. Çık. Çık diyorsam çık bak. Seni öldürürüm çık. Bir kez daha vurdum. Tamam ölmedi kalsın. Üste üç tane yünümüzü koyuyoruz böyle. Sonra üç tane de altı tahtamızı koyuyoruz ve yatağımızı elde ediyoruz. Çok zekiyim değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar karneleriniz nasıl? Güzel mi? Güzelse aşağıya atabilirsiniz. Yorumlarda atabilirsiniz. Köylü kardeş bunlar çok gereksiz ya. Arkadaşlar okullar açılmıştı, video atamıyordum. Ama artık video gelecek. İnşallah diyelim. Soru falan da çözüyorum ben. Yani çok çalışkan bir çocuğum olduğu için. Evet evet. Evet, fırınımız yok ama. O da süper. Neyse ben alacağım da gitmiyorum. Yani yatağımızı hemen şuraya, şuraya, köylü bebeğin olduğu yere dokuz slot varsa sekizi budur. Çık bakayım yavrum, çık. Çık bak, sana iki çakmıştım zaten, çık. Patatesi bırak. Patatesi bırak. Ekmekleri bırak. Baltayı bırak. Şunlar bende kalsın şimdilik. Arkadaşlar yazın falan ya da okulun açıldığı haftalar bir ses kaydedici almayı düşünüyorum. Yani güzel olur inşallah.
Markasını iyi alacağım zaten. Arkadaşlar yazın. Yazın bitince eğer sınavı kazanırsam laptop alacağım. O, o daha iyi kaldırıyor oyunları. Onu açacağım. Evet, onu açacağım. Oradan da videoları kalitesiyle izleyebileceksiniz. Bir tane fırını çak şuraya. İkincisini de koy şuraya. Şurada dokuz tahtanın, dokuz tahtanın kaçını alsın? Dördünü alsın. Beşini al. Aferin. Öf, hep C T R L'ye basıyorum ya. Shift'e basacağım belki. Arkadaşlar benim bir arkadaşımın kanalı var. Yok. Özür dilerim arkadaşlar. Benim bir arkadaşımın kanalı var. Onunki de adını vereyim hemen ya da aşağıda linkini bulabilirsiniz ya da tam dur lan gösteremedim. Tam şurada, tam şurada, evet bak bak. Şurada çekemiyorsun beni ama şurada i buton çıkacak. Ondan bulabilirsiniz. Ahmet Urmak H D. Evet, adı da Ahmet arkadaşımız. Bir de benim de kuzenimin kanalı var. Onun da linkini tam şuradan i noktasından bulabilirsiniz. Onun da güzel videoları var. Çocuk iyi gidiyor. Evet, onun da on yedi abonesi falan var herhalde. YAĞIZ'IN, YAĞIZ'IN ekranı kanalından da ona ulaşabilirsiniz diyoruz. Ve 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 evet, artık edit de yapıyorum arkadaşlar. Uyuduk ama çok değişik bir uyuma oldu. Tamam. Nasıl bir yatış bu? Nasıl bir yatış? Hepsi manyak bunlar. Evet arkadaşlar, internetimiz oldu. Şunu at bakayım. Haydi domuz da yiyoruz da. Nereye kadar yani? Sen ne satıyormuşsun çoban? Oo. Koyunların hepsini öldürdüm adamım. Şuradan biraz yemek alalım ve sonra videomuzu bitirelim.
Patates. Patato. Patato, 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 to, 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 to. Toto. Patato. Pislikler. Hadi acıdım, acıdım. Al, al bakayım. Siz köylüsünüz, tarım yapın biraz. Çık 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 bakayım. Çıksana. Dur. Dur lan. O ne dedi? Evet. Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi. Dur göstereyim. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.